Londra'da artık pasif gelirle nasıl yaşanır? Dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesinde nasıl bir hayat yaşayabilirsiniz? Bu videoda aslında bunu anlatacağım sizlere. İngiltere, Londra'ya gelmek istiyorsanız size anlatacağım şeyler gerçekten çok önemli. Ben on seneden beri buradayım. on üç sene pardon. Şimdi bu videoda da size Londra'da yaşamı ve pasif gelir kaynaklarından memnun muyum? Memnunsan niye memnunum? Avantajları ne? Dezavantajları ne? Pasif gelir inşa etmek için ne yapmak gerekiyor? Bu gelirlere sahip olduktan sonra bu parayla ne yaparsınız? Şimdi gelin başlayalım. Londra'da yaşayıp da pasif gelir kaynağı oluşturabilir misiniz? Tabii ki bu mümkün. Şu an yanında gördüğünüz bina bile mesela Londra'nın figür binalarından bir tanesi. Peki bu nasıl benim için mümkün oldu ve sizin için nasıl mümkün olabilir? Dürüst konuşayım. Vaktinizi ve zamanınızı verdiğiniz her şeyde fazlasıyla karşılığını alırsınız. Ama insanlar zaman vermek istemiyor, vakit vermek istemiyor, emek vermek istemiyor. Ama sadece para kazanmak istiyor. Bu kurduğum pasif gelir kaynakları hiçbir şey yapmasam bile neredeyse aylık elli bin pound'un üzerinde para getiriyor. Tabii ki ilk başlarda, ilk başladığım zaman çok ilginç bir şekilde komik, yani yüz pound, bazen yüz elli pound. Çünkü kolay değil arkadaşlar, bazen ilk başladığında ne yaptığınızı bilmiyorsanız ve etrafınızdaki hiç kimseden yardım almıyorsanız ne yazık ki bu biraz farklı bir durum oluyor. İnsanlara inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Ta ki işin içerisine girince, neyi nasıl yapacağınızı anlayınca olaylar biraz daha farklı oluyor. Peki pasif gelir kaynaklarından dezavantajı ne? Arkadaşlar, insan rahata erdiği zaman üretkenliği biraz bazen şey oluyor. Mesela gerçi ben kendim için demiyorum ama bazı dönemlerimde zaten param var, bir şey yapmama gerek yok kafasına giriyorsunuz. O zaman da hayal gücünüzü düşürüyorsunuz ki bu çok bence bir insanın kendi yapabileceği en kötü bir şey. Ya şimdi baktığınız zaman hani hangi iş modellerine girmeniz gerekiyor? Şimdi burada arkadaşlar benim söyleyeceğim şey kesinlikle ve kesinlikle Amazon, eBay ve affiliate marketing, Etsy de olabilir tabii ki. Şimdi gelir kaynakları nasıl oluşturur pasif gelir kaynakları? İngilizlerin hepsi barda eğleniyor. Bu adamların yaşam felsefesine bayılıyorum. Saat beşe kadar çalışıyorlar. beşten sonra büyük konuşmayalım da kıyamet kopsa çalışmazlar. Zaten çoğu da çalışmıyor. Genellikle yurt dışından gelen farklı insanlar çalışıyor. Yani İngilizleri kolay kolay çalıştığını göremezsiniz. Çünkü devlet bakıyor yani. O yüzden diyorum İngiltere'ye gelmeniz çok önemli. Ben buralara bayılıyorum. Yani bayılıyorum gerçekten İngiliz. Ben o kadar ülkeye gittim, yaşadım. İngiltere'nin yeri bende ayrı, farklı, çok güzel. İnsanları çok nazik, çok kibar. E, zaten e, bu Londra'da yaşıyorsanız özellikle birinci bölgede e, bütün herkes, yani İngiliz fazla bulamazsınız. Vardır da çok fazla yok. E, burada yaşıyorsanız Burada normal şartlarda alacağınız maaş iki bin ile beş bin pound arası oluyor. E şimdi ben sabah hiçbir şey yapmadan sabah kalkıyorum. beş bin pound bana affiliate günlük para vermiş. Yani şimdi arkadaşlar bunu yıllar önce buraya ilk geldiğimde biri bana söyleseydi de ben yapsaydım olmaz mıydı? Olurdu. Ama işte diyorum ya ilk başta böyle bu şeyler imkansız. O kadar para kazanılmaz. Milyon kazanılmaz. İnsana niye böyle şeylere inandırıyorlar bilmiyorum. Ama çok kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük bana göre. Ya başkası yaptıysa ben de yaparım. Ondan ne eksiğim var? Hatta daha iyisini yaparım. Ki öyle oluyor zaten. Öyle oldu bana göre. Ben kendimde çok büyük gelişmeler kaydettim. Yani yıllar önce buraya elli poundla eşim ve çocuğumla geldiğimde ya çok komik bir para. elli pound ne ya? Yani şu an hani on üç sene bile geçmiş olsa yine elli pound şimdinin belki beş yüz bin pound'u gibi bir şeydir yani baktığınız zaman. O zamandan bu zamana çok şey değişti. Yani insan hani diyorlar ya buraya gelirken o kadar parayla gelinmez. Yani geliniyor. İngiltere'nin kültürü çok güzel. Her yer, buradaki bütün binalar bin yıllığa yakın binalar. Ama şu an olduğum yerler tabii ki biraz ister istemez ee, şehir merkezi olduğu için arkadaşlar yenilenmiş binalar. Arka tarafta gözüküyor. Şu turistler giderse daha iyi bir sesle anlatmaya çalışacağım. Ee, baktığınız zaman hani kanalda benim yüzlerce binlerce eBay, Amazon'la ilgili videolar var. Affiliate marketing'de özellikle yapay zeka geldi. Bu sistemleri kendinize kurun. Biz yüzlerce, ortalama beş yüzden fazla insanın şu an otomatik sistemlerini yönetiyoruz. Her, hepsi aylık, çoğu Türkiye'de yaşıyor gerçi ama İngiltere'de yaşayan çok, yani görüştüğümüz hem dostlarımız var. Onların hesaplarını da yapıyorum. Kimi bulursam diyorum ki böyle bir sistem var, sana da kuralım. Ya nasıl yani diyor. Geçen yemek yemeye gittim <laughs> restorana, ölürsünüz gülmekten. Ve restoranda arkadaşım da iş, e, yemek ısmarladı bana, restoranın sahibi. E, baktığınız zaman, hatta şurayı da size göstermek istiyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Arka tarafta o şey binası. Geçen restoranda yemek yiyorduk, öyle muhabbet ettik. İşte e, geldi bana, Akın dedi hoş geldin. Ve dedim işte muhabbet ettik. Akın dedi işte ne yapıyorsun falan dedim. Yine devam ediyorum işte hayatı. Sonra şimdi muhabbet bir şekilde eBay'den açıldı. Bir şey almış orada herhalde. Dedim orada niye satış yapmıyorsun, hesabın var. Yok dedi, ben öyle yapamam, bilmiyorum ki nasıl oluyor. E, otomatik yazılımda hemen sistemi kurdum ona. Arkadaşlar ertesi günün sabahında bana mesaj atmış. Akın iki tane satış geldi. yetmiş pound.
O da şaşırdı. Yani nasıl olur dedi ya, adamlar dedi neden alıyor dedi. Ee, işte bu ürün örnek veriyorum işte Argos'ta yirmi liraya Argos'tan niye almıyor da benden yetmiş liraya alıyor dedi. Dedim işte iş ticaret böyle bir şey. Başkasının bilmediği şeyleri e, bilmek gerekiyor. O yüzden zaten para kazanıyorsunuz. Başkasının bilmediği şeyleri bildiğiniz için. Gelelim Türkler nasıl e, buraya gelebilir? Londra'ya. Ben nasıl geldim? Ben evlenerek geldim. Ee, yani çok zorlu bir süreçti arkadaşlar evlilik. Bilmiyorum hani yani e, ne kadar mantıklı, buradan genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Evlilik için geliyorsanız buraya ki e, farklı bir şey. Benim en sevdiğim otel, ben hep burada kalıyorum. Geceliği üç yüz üç yüz elli pound. Burada da Novotel var. Burada kalmadım. Buranın manzarası süper çünkü tam karşısı e, şey. Buraya süper arabalar geliyor. Yani benim şöyle şeylere bir şeyim yok ama inanılmaz derecede güzel ve lüks arabalar geliyor. Ee, ben genellikle oğlumla kalıyorum. Bütün e, dünyanın en zengin iş adamları gelip sadece burada kalıyor. Ben de onlarla beraber kalıyorum. Bazen canım sıkıldığı zaman. Evim var ama otelde kalmak bazen hoşuma gidiyor. Yani çünkü bu konseptteki insanlarla iletişime geçebiliyorum. Ben şu an bu içeri bile girsem sırf bu tipimle, çok ciddi söylüyorum. Gerçi şu an böyle şey şapka mapka modundayım ama yani üstünüze gerçekten böyle bir ceket falan giyseniz, hani iş şeyiyle girseniz oraya, içeride hiç yoksa yirmi tane sağlam milyon dolarlık network bulurum. Ne yaparım? Şimdi gidiyorlar insanlar, işte bak bu fakir kafasından çıkmak lazım. Mesela gidiyorlar falanca bir kahve yerinde beş pound'a kahve alıyor, oturuyor içiyor. Yani gel otelde iç. Ben geçen videomda izlediniz mi bilmiyorum da kız bana iki tane kahve verdi bedavaya. Ama benim tipimden beğendi, ondan verdi, ayrı konu ama e, şey için söylemeye çalışıyorum. İçeride dört tane o otelin işletmecileriyle falan tanıştım. E, bu bana hep network. İş yaptıkları zaman beni arıyorlar. Ya da böyle e-ticaretle ilgili ya da reklamla ilgili bir şey olduğunda beni arıyorlar. Bu adamları siz arayarak bulamazsınız. Bu şekilde ancak ulaşırsınız. Ve kahveni de bedava içtim. Yani şunu demeye çalışıyorum ki sizlere. E, buraya gelmek istiyorsanız arkadaşlar işçi vizeleri var. Başvurun. Evlilik vizeleri var. Yani evlilik vizesi değil mi? Yani evlilik muhabbeti var. Bu vizeler biraz karıştı bu arada ama sağlam bir avukatla yaparsanız e, size yol gösterecektir. Kendi başınıza yapmaya çalışmayın işte. Zaten onu anlatmaya çalışıyorum. Destek alın. Ya da arka tarafta işte Ankara Anlaşması bitti ama yüzlerce farklı vize kaynakları var. İşte burada şirketi olanları e, buraya getirebiliyorlar arkadaşlar. Bunun yöntemleri var. Düşünsenize ya, şu arkamda duran otel Ee, sadece özel e, müşterilerini alıyor. Alttan otoparktan Ferrari'ler çıkıyor falan. Bu hayatı niye yaşamayayım? Ben çok merak ediyordum. Ben hep burada otururdum yıllar önce ve hep böyle bakardım, derdim ki ya Allah'ım ne zaman ben bunlara sahip olacağım? Ne zaman bunların yaşadığı hayatı yaşayacağım? E sonunda şu an yaşıyorum ve bunu kimse bana şey yapmadı. Ben kendim inandım buna. Ben kendim yapmak istedim. Kendim inandım. Ve başardım bugün. Hatta bilmiyorum sekiz yıl önce YouTube kanalımda herhalde bundakinde mi ötekisinde mi bilmiyorum. Benim burada canlı yayınlarım var. Bir şeyler yapmaya çalışırken. Şimdi sahibi oluyorsun, o çok farklı bir duygu. O yüzden bir şekilde buraya gelmeye çalışın arkadaşlar. Yani ne yapın ne edin bilmiyorum. Ama internetten araştırın. Yüzlerce farklı şey var. O kadar kolay değil diyenleri de dinlemeyin. O kadar kolay diyenlerin genellikle tuzu kuru oluyor. Burada olmuş oluyor. Ya o kadar kolay değil kardeşim. Onlar buraya belki gelmenizi bile istemiyor. Ben buna inanıyorum. Çünkü bu kadar şey kolay olduğunu söylemiyorum. Ama ben yaptım. Siz de yapabilirsiniz diyorum. O yüzden hani ee, şey kısmını bilmiyorum. Yani pasif gelirle aylık on bin dolar ya da on bin pound nasıl kazanırsınız? Affiliate marketing'de, eBay dropshipping'de, Amazon F B A ya da arka tarafta e, kendi ürünlerinizi pazarlarsınız. Tamamen çoğu pasif bir şekilde işlemlerinizi yapabileceğiniz bir sistem ve her şeyden önemlisi bu hayattan memnun muyum? Bu hayattan öyle memnunum ki arkadaşlar, yıllar önce ağladığım yerden geçip şimdi her şeye sahip olan bir özgür ruhla her şeyim var. Fazlasıyla istediğim her şeyi alabiliyorum, istediğim her şeyi yiyebiliyorum. Allah hepinize de versin. Bunu ben yaptığım için söylemiyorum. Ee, sadece bunun mümkün olabildiğini size gösteriyorum ki siz de yapın. Arka tarafımda benim hayalini kurduğum ve henüz daha başaramadım ama ya başaramadım dedim, tek başımayım, o yüzden gerek yok orada ofis açmaya, binlerce kişinin çalıştığı yerde. Şart var. Hani arka tarafta gösterebilirsem sizlere. Ee, mükemmel bir yer. Ee, ben gidiyorum arada sırada oraya ama yani anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar aslında hani bunların hepsi mümkünmüş. Sadece bize mümkün olamadığını söylemişler ya da böyle inandırmışlar. Bilmiyorum ben o kısmı ama iyi ki inanmamışım onlara. Ben nasıl başardım? Ben arka tarafta şu an kırktan fazla farklı pasif gelir kaynakları oluşturdum ve bunların hepsinin bugün benim bu olduğum pozisyona gelmesi ortalama yedi yılımı aldı. Ama yedi yılda başardım. Artık dediğim gibi istediğim yere gidebiliyorum. Bunu siz de yapın. Eğitimler var ücretsiz. Gelin internet sitemizden izleyin. Harekete geçin. Destek almak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşın. Arka tarafta baktığınız zaman Londra Köprüsü. Yani bu hayat çok güzel arkadaşlar. Yani İstanbul kötü, Türkiye kötü, orası kötü demiyorum ama bu yaşadığınız hayat bambaşka bir seviye. Yani yüz yıl ileride bana göre. Arkadaşım barına geldim. Ee, sizi çok seviyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.